Bugün sizlerle beraber Depo Savaşları'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz en son Depo Savaşları'nda dükkanımıza birkaç şey koymuştuk ve en son update yapmıştık galiba ve 29 Ekim'de buraya şey gelmiş, bir güncelleme gelmiş. Cadılar Bayramı'na alakalı. Biz uzun süre burada video çekmediğimiz için böyle bir şey oldu. Bu arada oyun sesini biraz kısalım, şöyle yapalım. Tamamdır. Böyle oldu ve bugün arkadaşlar Odd Connection'dan kabini açtık biliyorsanız. Tropikal adayı açmaya çalışacağız ve onun için de kabinde müzayedelere gideceğiz. Buralarda şu an hala şu anda sınırlı açık arttırma yok diyor. Bizim şu an elimizdeki inventory'de hiçbir ürünümüz yok. Yani onun için şu an hemen Odd Connection'dan ilk etkinliğimize giriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bence çok güzel olacak. Manyak şeyler alacağız bugün. Bu arada kanala izleyenlerin çoğu abone olmuyormuş. Neden olmuyorsunuz? Olun ve kanalımızın büyümesine destek olun derken geldi. Burada pek bir şey göremedim ben. Şöyle 1300 vereyim. 1300 bence buradan çıkar arkadaşlar. Yani şu kutuların içinden çıkacak şeyler çok önemli. Ben burayı 1300'e aldım. Şöyle bakalım hemen. Burada pek şu at şeyi bayağı para edebilir. Burada fiyat arttır. O 1800. Girmem. Girmem arkadaşlar. Buradan bu kadar şey çıkacağını düşünmüyorum ben. Girmeyeceğim. Buraya girmeyeceğim. 2600 vermem yani buraya. Kazıklanmış olabilir bence. Evet, son depomuz. Bakın kasa var orada. Bu para edebilecek gibi duruyor. Buraya şöyle 1400 diyor. Ben buraya bir 1500 verdim. 1600, 1700, 1800'ü verdim buraya. 1900 veren var mı diyor. Son fiyat 1800 mü diyor. 1800'e satıyorum diyor. Ve sattım diyor. İki tane depo aldık arkadaşlar. Gayet iyi oldu bence. Bakalım. Çok rahat bir şekilde karımızı elde ettik. Bakın burası 2400 etti mi? 3166 etti. İyi kar elde ettiler buradan ve biz de buradan 129 dolarlık bir kar elde ediyoruz. Bakın şunu alalım. Bir de şunu alalım ve şunları satalım. Şöyle 2400'e sattık. Bunların şeyleri falan yok, tamam. Hemen bunları satışa koyalım şöyle. Ürün isteyen yok şu anlık. Şuraya teraziyi koyalım. Yok, terazi değilmiş bu, takdirevalliymiş. Telefonumuzu da buraya koyalım. iPhone bu. iPhone X. <laughs> iPhone X değildir büyük ihtimalle. iPhone 13 falandır. Şu an girebiliyoruz yine buraya. Girelim o zaman. Hemen katıldık.
Ve buradan çok bir şey çıkacak gibi durmuyor. 950 dedi. 1000 dedim. 1100 var mı diyor. 1000 son fiyat. 1000 aldık burayı. Burayı çok ucuza aldık bu arada. Garanti buradan yüksek bir meblağ kazanacağız. Şöyle bakıyorum. Şu 3 kutudan çıkacak şeyler çok önemli. Başlatacakları fiyatlara göre 900 diyor. Şöyle 950 verdim. 1000 dedi. 1100, 1200 dedim. 1400 dedim. Dedi. 1500, 1600. Yani burası 1600 etmez. 1600 yetmez burası. Biraz da paramız az olduğu için şey harcıyorum arkadaşlar. Az kullanıyorum parayı. Bak buradan buna gideceğim. Şu makineler falan çok para elde edebilir. 1100, 1200, 1400 dedi. 1500, 1600 dedim. 1700 dedi. 1700'den yukarı çıkmam ben. 2000 dedi. 2200 var mı diyor. 2000 ne? Burası 2000 lira etmez arkadaşlar yani. Ben edeceğini düşünmüyorum. Göreceğiz zaten şimdi. Zort kafa mıydı adamın adı, bana mı öyle geldi? Yani 272 72 dolar kar edecektik. Bakalım. Buraya keşke girseydik de dedim. Evet, burası benim. Gayet 700 dolarlık, neredeyse 1000 dolarlık bir kar elde ettik buradan. Şunu alalım, bir de şunu alalım. Onaylayalım ve bunları satış. 10K net değer dedi. Mesajlara bakamıyoruz galiba. Ödül falan varsa siz demiştiniz. Bunların hiçbirini koyamıyoruz. Telefona bakıyor reisim. Bak reis sen. Burası sığmaz. Bunu bence biz bir şeye yollayalım arkadaşlar. Bunun değerini arttırabildiğimiz yer vardı ya. Hanks mıydı? Repairs mıydı? Repairs'ı galiba. Oraya götürelim bir bunu. Hemen şöyle götürdük. Repairs tamirciydi herhalde. Aa bak, burada bizim bir şeyimiz varmış. Aldım bunu, tamam. Şöyle hemen götürelim. Onu da koyalım satışa. Bu arada oyunu oynayanların sayısı da bayağı fazla galiba. Bayağı arttı oyunu oynayanların sayısı. 1100 kişi vardı şu an ben geldiğimde. Aa. 60 dakika sonra yine gel diyor. Ben sana Games vereyim diyor. Aa, bu Hanks artık Games veriyormuş. Tamam, iyi. Upgrade'den o zaman bir şeyler upgrade edebiliriz şu an. Şunu upgrade edelim. Tamam.
İyi oldu bu. Şöyle girelim hemen. Bunu da koyalım satışa. Şöyle satıldı mı bir şeyler hocam? Satın hemen. Alın alın. Şuraya şunu koyalım. Yeterli satış alanı yok diyor. Dükkanın daha fazla satış alanı yükseltsin. Upgrade'lerden ne kadar o satış alanı? 45 diyor. Keşke biraz daha biriktirseydik para. O zaman yapardık. Güzel olurdu. Alacağınız mı bir şeyler? O zaman arkadaşlar son Odd Connection'ımıza da, son müzayedemize de girelim. Şöyle 7000'liye girelim. Ve bakalım ne olacak, ne bitecek. 14.000'li yaşamadık çünkü çok uzun sürer o. Onu bir şey yaparız, böyle uzun bir video yaparız. Orada yaparız. Bakın o telefon iyi para ediyor. Burada iyi para eden şeyler var. Ben buraya gireceğim. 900 diyor. 950 dedim. 1000 de, 1100 dedim. 1200 dedim. 1300 dedim. 1400. 1500 dedi. 1700. Çıkmayın yukarıda. Tamam, 1700'e burayı aldık. Bence ucuza aldık burayı biz. Gayet uygun fiyata. Takır takır aldık. 1700'e sattık. Ucuz para, cash para. Bak burada iyi para edebilir. Ama buraya girmeyeceğim. Buraya fiyat arttıracağım sadece. 1000 lira çıkar buradan ya. Buradan 1000 lira çıkar arkadaşlar yani. 1100 lira çıkar buradan. Buraya girmesem mi? Bak şu büyük kutulardan iyi şeyler çıkabilir. Onun için gireceğim buraya da bir. Bakacağım. 1300 dedi. 1400 dedim. 1500 dedi. 1600 dedi. Patron çıldırdı. 1700. Buradan 1700 çıkar arkadaşlar. Parayı kıydım son ihalede. Aldım bütün her yeri. Bakalım neler çıkacak. Bakın çıktı. Ben çıkar dedim buradan. Bakın buradan da 1100 çıktı. Yine kar elde ettik. Ve buradan da kar elde ettik. Her yerden kar elde ettik. Bu çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Satış 7064 yapıyor. Bunları da satışa koyacağız şimdi. Şu ürünler bir satıldıysa eğer. Kabul et. Kabul et ve kabul et. Bak bunu tamire yollayacağız. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Bunu da tamire yollayalım. Repairs'a. Repairs'a yollayalım ve sonra da videomuzu bitirelim.
Arkadaşlar bu videolar zaten çok kısa oluyor biliyorsunuz, depo savaşları böyle 15-20 dakikalık. Hemen takır takır bitebilecek. Hem acele et diyelim, hemen bitsin. 405. May maşallah. İyi paraya bence satacağız bunu. Şöyle hemen gidelim. Onu da satışa koyalım. Koyabiliyorsak eğer. Eğer bir ürün satılırsa. Şöyle bakıyorum. Satılan yok şu anlık. Yeteri şeyimiz yok diyor. Bakalım bunu alacak mı? Bakıyor şu an. Bak buraya hisse geldi. Sen de bak. Bu arada bunları ben hep şeylerde görüyorum arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bunların hepsi ihalelerde karşımıza çıkan insanlar. Geliyorlar dükkanımızdan ürün alıyorlar. Gayet güzel oluyor. Güzel yapmışlar bunları. Hocam bu telefon iPhone 12. Daha yeni çıkmış. I like this diyor. Bunu beğendim diyor. Kaça alacaksın hocam? Looks weird diyor. Ver fiyat, ver fiyat. Looks weird. Bak telefonla bunun arasında kaldı o. Hmm diyor. Hocam bak al bunu git. Al bunu git. Sana bu kadar söyleyeyim. Al bunu git. Alacak mı? Alacak gibi de durmuyor pek. Bak bu da bununla bunun arasında kaldı. Hiçbir şey almadan gitti ya la. O kadar neden baktın o zaman? Ben ona döndü, ben onu mu alsam dedi. Hocam siz onlara bakıp durun. Biz de bir şeye bakalım. Bu arada 8000 dolar yaptık arkadaşlar. Bence bu ürünleri satarsak 10.000 yapabiliriz. İlk kez 5 haneli rakamlara görebiliriz. Şu bakın bunu kulaklıkları düzenle kaldır. Koy abi şunu. Ötekini de artık bunu mu? Bunu satacağım ben bunu. Nasıl satacağım? Gitti öteki de, tamam. Hiç kimse almadı. <laughs> Bunlar o zaman satışta dursun. Biz de şurada şöyle videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir depo savaşlarının daha sonuna geldik. Bence bir dahaki bölümde garanti olarak şu Odd Connection'daki Tropical adayı açmış bulunacağız. 14.000'li artık 5 haneli rakamları görmüş olacağız. İnşallah da görürüz diyelim. O zaman daha çok bu tarz video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.